Herkese selam. Başlıktan da anladığınız gibi saç boyayacağız arkadaşlar. Şimdi ben şu bakayım Koleston'un Natural serisinin sekiz nokta birini kullanacağım. İki paket. Saat şu an on iki buçuğa geliyor. Bana da gece gece saç boyama perileri geldi. Şöyle bir göstereyim mi? Normalde bunu boyuyoruz ve oryalsiz bir şekilde bu renk oluyor. Tabi biraz turunculaştı şu anda. Sonra da mor şampuan ekleyeceğim. Boyamı hazırladıktan sonra başlayabiliriz. Hatta bunu ben hazırlayayım. Ondan sonra tekrardan kayda başlayayım. Boyayı hazırlarken aklıma geldi. Bu arada benim saçımı annem ve ikizim boyuyor. Ben şu an ilk defa kendi saçımı boyayacağım. Daha doğrusu ikinci defa. İlk boyadığımda önümde bile boyanmamış yerler vardı. Gerisini siz düşünün. Ee, evlenince böyle oluyor. Herkes bir tarafta uzakta olunca iş bana düşüyor. Gerçi eşime de boyatabilirdim ama <laughs> yeni evlenenler bilir. O tarz şeylere pek vaktimiz olmuyor. O yüzden gece on iki buçuk gibi baktım canım sıkılıyor. Baktım diplerim gelmiş. Şöyle bir şeyde, şöyle koca bir tassa bunu karıştırıyorum. Ay inşallah kötü olmaz ya. <laughs> Anne neredesin? Bu arada ben saçımı boyarken şöyle karşıya bakacağım. Çünkü ayna karşımda. Karşıma alamadım sizi. Siz tripoddasınız şu an, burada bekliyorsunuz. Siz saat kaçta izliyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Acaba siz beni saat kaçta izliyorsunuz? Bunu ne diye izliyorsunuz? Bir terapi yöntemi olarak mı? Mesela ben temizlik videoları izliyorum. Niye bilmiyorum, hoşuma gidiyor. Şöyle. Ya bu da benim kafama yetmez de annemle kardeşim yetiştiriyor da ben şahlık şahbaz olmayalım yani. Kızlar, kızlar. Saç boyamak başa bela. Evet. Korkuyorum. Dur. Tamam. Kontrol altında. Okey. Üstümde eski bir tişört var bu arada. Ay ben bu sakarlıkla nasıl yapacağım bu işi? Çok heyecanlandım. Çok korkuyorum. Bu arada saç boyalarınızı alırken içinden çıkan tüplere, yani şunlara, kutuda yazan rakamla burada yazan rakam aynı mı diye bakmayı unutmayın. Bazı tilkiler değiştirebilir. Siz de kurban olmayın. Çok şükür ben hiç <laughs> olmadım ama bu olmayacağım anlamına gelmiyor. Şuradan başlayayım değil mi?
Vallahi. Hadi bakalım. Siz görebiliyor musunuz? Vallahi olduğu kadar, olmazsa artık bir boya daha alırız. Kocama derim ki, kocam <laughs> saçımı boyar mısın? Sana diştim ben. Şimdi ben böyle boyuyorum. Tabii gelen var gelmeyen var yerlerine ama tarakla geçeceğim. Hayır, saçım uzun ve gür ya. O yüzden o ses ne ya? Siz de gece gece evde böyleyseniz ben şimdi susacağım. Sizi müzikle ve şu anki <laughs> şeklimle baş başa bırakacağım. Tamam mı? Bak sizin için kalkıyorum, gece gece saç boyuyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bir yandan da ses geliyorsa o da çamaşır makinesinin sesi arkadaşlar. Ay kendi kendime konuşuyorum. Biri görse deli bu diyecek. Oradan belli oluyordur zaten, daha önce hiç böyle <laughs> yapmadığım. Eldiven niye takmadın diye soranlar olursa ki sormasın. Ben açıklayayım abi onu. Çünkü sekiz nokta bir ellerde iz bırakmıyor. Hani bıraksa bile bir yıka, yıkamaya, bir iki yıkamaya dilim dönmüyor. Ay çok heyecanlandım. Ne yapar? Geçer. Siyah boya gibi değil. Tamam mı? Şöyle şampuanlar gibi yapmam gerekiyor. Oo. Arkayı en sona bıraksam. Yo. Artık geldiği kadar gelmediği. Yani hiçbir şekilde anlaşılmıyor da. Neden buralarda böyle saçlar var derseniz söyleyeyim mi kız? <laughs> Saç çıkartıcı şampuan kullanıyorum ya annem. Fazla geldi o. <laughs> Arpam fazla geldi diye. Bakıyorum şu anda, kontrol çekiyorum. Artık dediğim gibi yani olduğu kadar.
Ay dur. Vallahi boyadım ha. Anan da mı boyacıydı be? Dur bakayım. Vallahi hızlı da boyadım. Canım bacım, buradan sana duyurulur, eli biraz ağır. <laughs> Sana demedim tatlım. Ay. Tamam. Burayı da bitireyim. Sizi de müzikle baş başa bırakayım.
Evet, ben şimdi geldim. Işık biraz kötü kızlar, kusura bakmayın o yüzden. Ama şöyle. Ya şuradaki, yani ışıktan daha kötü. Şurası daha iyi de kameradan daha güzel görünmüyor. Şöyle boyanmamış yer kalmamış. Tabii kuruyunca, ki mor şampuan da kullandım. Kuruyunca daha bir şey olacak. Böyle.
Gayet iyi. Başardım gibi. Zaten bir altı yıldır kullandığım saç boyasıydı. Ama başarmışım. Herkese teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki e, vlogda diyeyim, görüşürüz. Hoşça kalın.